Sürekli şikayet etmemize rağmen yine toplanıyorlar. Polis arkadaşlar geliyorlar, onları görüyorlar, kaçıyorlar, sonra yine toplanıyorlar. Gençler hem de çok sakat gençler yani. Allah sonlarını hayır etsin. Aşağıdaki kemerin oraya gitseniz orada daha çok göreceksiniz ve rezalet. Rezalet.
Kemerin orada toplanıyorlar genellikle.
Evet, kemerin orada toplanıyorlar. Yerde gördüklerinize inanamayacaksınız. Yani alkollü tüm içecekler. Onun dışındaki içecekler.
Hmm, anladım.
Güçleri neye yetiriyorsa onlar oturuyorlar, onları yiyorlar, onları içiyorlar. Yani ben doksan dörtten beri bu mahalledeyim. Atalarımızdan kalma güzel yapılar.
Hı hı.
Yatırlarımız var. Onları rahatsız etmek bize yakışmaz. Sonuçta bu ülkeyi onlar bize emanet etti. İnşallah Bursa Emniyeti buna bir çözüm bulur. Ama kalıcı çözüm bulur. Çünkü polis arkadaşlar geliyor, görüyorlar, kaçıyorlar. Onlar gittikten sonra yeniden toplanıyorlar.
Yani onu yazan zaten anlık geçerken elinde boya vardı büyük ihtimalle. Sprey boya öyle zor bir şey değil. İki salladım mı zaten. Yazıp geçebilir yani, hani onu güvenliğin görmemesi ya da o an denk gelmemesi normal, ona halk ya da vatandaştan biri gördüğünde ona müdahale etmesi lazım. Kendi bilincinde de olduğunu düşünmüyorum onu yapanların da. Kesinlikle eğitimsizlik yani.